Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün daha önce oynamadığımız bambaşka bir moda oynayacağız. GeoGuessr'da streak yapmaya çalışacağız. Yani arda arda kaç ülke bilebilirsiniz? 5, 10, 15 kere arda arda doğru ülke bilebilir misiniz? Bilmem. Bir deneyelim mi? Öyle başlatalım. Oğlum ilk gelen lokasyona bak. Allah'tan lokasyonun nerede olduğunu biliyorum. Bakın burası neresi biliyor musun? Abi bak. Madagaskar'da San Agustin'in şu üstü müydü? Şu elim Madagaskar'da kalsın. Değil. Burası olması lazım. Bakayım. Ha, aynen bak dediğim yer. Güzel. İyi başladık. <laughs> Gerçi tek bir etki ettiği için çok ekstra bir şey yok ama. Şimdi İrlanda olduğunu düşünüyorum. Güzel. Heh, bir şey koyalım diyorum ben. Kazakistan. Mesela 5 yapmaya çalışayım. 5'ten sonra 10. O sonra 15 bir yükseltelim bakalım kaç yapabiliyoruz. Şimdi burası Lesotho. 5'e yaklaştık bile. Singapur'dayız galiba. Şimdi %100 emin olmadan basmayayım diyorum. Özellikle böyle ilerlerken etmek lazım. Singapur doğru. 5'imizi yaptık. Bak 5 ve 5 de güzel tahmindi. Farklı farklı ülkeler. Aha Türkiye geldi. Türkiye'de nereymiş? Heybeli Köyü. Heybeli Köyü. Öyle bir yer. Nereymiş? Erzincan. Şimdi Çekya'dayız. 7. 7'de 7. Al işte. Aklımda iki yer var. Şimdi ben Umman'dayız ya. Güzel. Tamam. Muhtemelen Porto Rico'dayız. Niye bir farklılık var Porto Rico'daysak? Azıcık dolaşma izin var mı peki? Şöyle izin alayım. Evet. Bu kadar yeter. Dominik'teyiz. Santo Domingo. Bu neymiş be? El Hijo de Juana. Yazıyor muymuş orada bir şey? Yok. Kolombiya'da olmamız lazım ama şöyle bir çevreye bakacağım. Sanki daha demin Kolombiya plakası gördüm. Evet. Bogota merkez. Şimdi US mi? Kanada mı? Bu Utah plakası mı bu acaba? Utah'tansa daha böyle New York'a benziyor. New York doğru. Aha, yandığımız el geldi. Bu arada onu geçmişiz. Abi çok iyi gidiyoruz ya. Sınırı biz 25'e falan mı koysak? Şimdi ben burası bildiğin bizi öldürebilir. Normalde ilerlememiş olsam çat bir şey basar geçerdim. Ama yanlış basmamamız lazım. Bölgesel konum anlamak da çok bir işe yaramıyor. Çünkü tam ülkeyi bulmak gerektiği için ülkeyi bulmamız lazım. Bu el biraz dolaşacağım. Ne gördüm? Ne gördüm? Burada geri gitmeye başladı. Yol bitiyor mu burada? Geçmiş olsun bize. Burada yol bitiyor. Güney'e gideceğim. Avrupa'nın rastgele bir yerindeyiz. Biraz dolaşınca ama açığa çıkacak. Bu dolaşma kısmı bir tık uzun sürebilir tabii. Ev gördük. Yaşam, insan. Vay, sular çiçek mi yetişiyor bak. Akan sular çiçeklere mi akıyor diyeceğim de çok mantıklı gelmedi bana eğer öyleyse. Yoksa çiçekler ölür zaten, sudan ölürler. Aa bak. Geziyorum. Gostavno Vozilo. Okuçani.
Slav. Şehre yaklaşıyoruz. Ne gördük ona bakalım. Hırvat çıkacak en sonunda. Ratkovac. Yanmak istemiyorum. O yüzden biraz ekstra arayıştayım. Ya çok Hırvatistan ben basıyorum gibi. Ne dediniz? Şimdi şu böyle mavi muslukla gördük. Bastım. Hadi bakalım. Güzel. İyi ilerliyoruz. Tamam. Bayrağımız var. Endonezya bayrağı. Nasıl Endonezya bayrağı olabilir burası? Polonya diyeceğim de ters duruyor bayrak. Yalan. Endonezya bayrağı o. Burası Endonezya değil yani. Onu iddia etmiyorum tabii de. Ha, şey. Bak iyi ki bayraktan şey yapmadık ha. Şeymiş. Bildiğin şehir merkezindeyiz. Elçilikmiş. Strada. Sektör. Hangisi olabilir bu? İspanya'nın ikisini de gördük. Az daha gezeceğim. Şuraya da bakalım. Romanya. Bir de Romanya gözüyle bakalım buraya. Evet, okey. Romanya. Bükreş. Zaten merkezi bir yer olduğu belliydi. Şeyleri de görünce otomatik Anchor. Ne böyle abi? İlk açıldığında Nijerya'ydı ama hala Nijerya mı emin değilim. Evet. Değilmiş. Ne alaka? Kamboçya'da olmamız lazım ama ya şu evde benziyor. Şu da olur. Kamboçya basıyorum. Neresiymiş? Onu Samroang tarzı bir yer. Bu arada sonuncu 15 yapıyoruz. 15 yaparsak hadi 20 de gelir. Biraz kendimizi zorladığımızda. Yani ilk düşüncem Şili'ydi ama Arjantin mi la bu? Yani şurası falan da bu. Bir dakika doğumuzda. Arjantin daha mantıklı. Niye böyle gözüküyor burası ya? Az dolaşacağım. Ne gördüm ben? Niye direklere hiç dikkat etmedim? Çok garip bir direk bu arada. Niye sadece böyle gözüküyor? Saçma bir Uruguay roundu değildir herhalde. Uruguay'da böyle lokasyon yok ki. Bakalım. Büyük konuşmayalım. Vallahi yanmak istemiyorum. Şu an en büyük şeyim Arjantin. Bas geç çot ediyor içimden bir ses ama hayır. Neden? Ben bir daha 15 ülke arda arda bilmeye uğraşmam. Şeye bakalım. Aha, güzel bir taktik göstereyim size. Bu guardrail'ların bağlantı noktaları, hani şu kısımlar C şeklindeyse, şimdi C olunca Arjantin, Uruguay'da bir kere daha içeri kıvrılıyor. Hani şu C gibi düşünün, bir daha içeri şu kısım bir kere daha dönüyor. Ama ben yine %100 emin olana kadar ne yapmıyorum? Basmayacağım. Ya şimdi kıyı şeridinde de böyle bir garip bir Uruguay roundu varsa da işte o beni şey yapıyor. Tedirgin ediyor. Bir de tahta direkt yani şimdi R9. Bu doğumuzda gözüküyordu ama deniz. Bir geri döneceğim. Şili basacağım gibi duruyor şu an. Karşıda kıyı var mı? Yok. Var. Var. Karşıda kıyı var. Abi bu her şeyi değiştirir işte. Başta şurası olabilir mi? Bak 9 yolu görüyor musun? Bak oyun bak. Round açıldığı anda burayı zoomlamıştım zaten. Burası Şili. Bak görüyor musunuz? Tam bahsettiğim kısımlar. Birbirine çok benzediği için de işte Arjantin'le bir karıştırdık.
Neyse. Her halükarda 15'imizi yaptık. İlk başta ben buraya İspanya dedim. Sonra az daha düşüneyim diye şey yaptım. Yeterince düşündüysem basayım artık. Düşündüm yeterince. Şimdi 16 yaptık. Buradan sonrası şey. Artık ne kadar giderse. Yandığım anda video biter. Hadi bakalım. Yanmamak için de 2 saat etrafta dolaşırım ama yani. Çok sınır lokasyonda, o yüzden başta bir emin olamadık. Ana tahminimiz Meksika'ydı yine. İtalya'dayız. Şimdi Kenya'dayız ama. Ne haber abla? Aa bak şu giydikleri şeylere bak. Desenlerini. Afrika'da böyle çok böyle süslü, cafcaflı renkli şeyler giyiyorlar ya. Bayağı güzel duruyor bence. Şimdi İskoçya falan mı burası, ne bu? Az dolaşacağım. Şimdi Kuzey İrlanda çıkar mı kar. Başımızı derde sokar. Bu riske girmeyelim. Ama mesela şuna bakalım bir kendimizi rahatlatmak için. Rahatlayamadık. Bir şeyler umduk fakat göremedik. No footway for 150 yard. 150 yard. Ne tarz bir ölçü birimi kullanıyor ki bak. Bak bunu da Avrupa şeridi var. İşte ben daha demin bundan dolayı bir tanesine yakındım ama şimdi onu umursamamam gerektiğini anladım. Az dolaşacağım o yüzden. Bir kere kuzey olduğu belli. Ama hangisinin kuzeyi? Bak İskoçya görüyor musun? Öyle bir noktası ki İskoçya olduğu zaten başta demiştim. Ama şimdi Northern Ireland, İrlanda tarafından, Northern Ireland değil de İrlanda'nın kuzey tarafında bir yer çıksaydı anamız ağlardı. 20'ye ulaştık. 20'ye ulaşamazdık mesela. Video biterdi. Ne bu? Seguridad. İspanyolca mı? Ambulancia. Ne diyoruz? %100 emin olmadan basmayacağız diyoruz. Yani İspanyolca da. İspanya değil herhalde. İspanya mı? Bakalım. Niye öyleydi o? Az dolaşacağım. Buenos Aires görüyor musunuz? Evet. İspanyolca doğru. Ama İspanya'da değiliz. Bir şey farklı. Tespit edilmesi lazım. Gerçi Arjantin'e benziyordu zaten. Evet. Geldik. Oranda. Şimdi ilk önce düşündüğümüz ülke Bulgaristan tabii ki de. Böyle bir bakalım. Diyor ki bana ne diyorsun? Çöte Bulgaristan'da değilsin tabii ki de diyor. Flemiske şeyler bir şeyler. Litvanya'dasın dedi bana. Güzel. Bak bir de hani gelen her lokasyon da ucundan köşeden kıyıdan çıkıyor yani. Direkt ülkenin şeyini yansıtsana kardeşim bana ya. Niye beni uğraştırıyorsun? Şimdi aklımızda birkaç yer var. Neresi var abi? Rusya var. Gezeceğim. Az gezeceğim. Bu farklılığın nedeni bulunmalı. Şimdi Polonya var. Daha Rusya bu. Daha Rusya bu. Ama Ruslar şimdi böyle bahçeye tasarım yaparlar mı? Onu da düşünmek lazım. Rus mu dedim ben daha demin? Ben yazı görmedim mi biraz önce? Estonya. Değil, yine Litvanya.
Litvanya tabii ki de. Niye karıştırdık ki bak. Bu şehri biliyorum muhtemelen. Senegal'de Kaolack. Kaolack şehri olabilir burası. Basıyorum. Kaolack'ın altınıymış. Kaolack'ta da bu tarz eşek süren, at süren insanlar var bolca. Şimdi ilk tahminimiz yine Rusya. Şimdi birazdan yine buranın bir Estonya falan çıkmasını göreceğiz. Gördük. Letonya'dayız. Litvanya'dayız. Yine Litvanya. Bak bak. Hani adımını atsan şuraya Rusya'dasın zaten. Rusya değilmişiz. Belarus'tasın. Kaçta bitirdik? 24. 25. round'da mı bitti? Bak bak. 25. round'da bitti evet. 3 kere arda arda Litvanya mı verdi? Arada bir tane farklı verdi. Yazıklar olsun. Evet, yaptığımız tahminler bu şekildeydi. Şöyle ülkeleri de bir bir görün. Neler çıktı, neler gitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videodan keyif aldıysanız, tekrar bir tane daha oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoda bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek haydi kalın sağlıcakla.